Kardeşim ekmeğini yapıyor.
Suriye'de savaş bitme, bittikten sonra e, kıymetli kardeşlerimiz, e, Suriyeli kardeşlerimiz ülkelerine haklı olarak dönmeye başladılar. Bununla birlikte kiralarımız e, düşmeye başladı tabii ki. E, bayağı bir boşluk oldu. Çünkü nüfusları bizden fazlaydı. Biz de burada bir akraba bağları olduğu için çoğu buradaydı, sınır olduğumuz için. E, bayağı bir boşluk oldu. Bununla ilgili bir düşüş var. Elimizde otuz otuz beş tane daire var. Kiracı bulmakta biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani savaş bitmeden önce bugün mesela o zamanın şartlarıyla on beş bin deyince millet gelip tereddüt etmeden ev alıyordu mesela, kiralıyordu. Asgari ücret on yedi bin olmasına rağmen on beş bine, on altı bine kiracı bulunabiliyordu temiz daireler, doğal gazlı. Olan dairelerimize on altı, on yedi bine, on beş bine daireler gidiyordu. Şu an yani elimizde yaklaşık otuz otuz beş tane daire var doğal gazlı olarak. E, doğalgazsız da olanlar var. Doğalgazsız olana zaten fazla bir talep yok. Doğalgazlı olan dairelerimiz on bin, on bir bin, on iki bin arası gidiyor. Talep var, şey fiyat isteniyor ama talep yok. Ciddi bir düşüş var. E, sıkıntı yaşıyoruz. dört beş bin lira bir düşüş var. Yani kiralık olarak e, sekiz ile on iki arası değişiyor. Satlık olarak e, bir milyon iki yüzden başlıyor. iki milyona kadar bu da dairelerimiz iki, iki buçuk, üç milyona kadar gidiyor. Güzel dairelerimiz var. Var mesela gitmek isteyen, e, ev sahibinden indirim isteyen ve evini satmak isteyen e, Suriyeli vatandaşlar. Bunlar evi bir buçuk milyonken bir milyon yüze, bir milyon verdiğine şahit olduk. Otomatikman dört yüz beş yüz bin aşağı verdiğine şahit olduk.
Burası salon dediğimiz oturma alanı. Oturma odası. Burası mutfak bölümümüz. Dört oda, üç balkonumuz var, iki lavabomuz var. Çok büyük bir geniş bir evimiz.
Evet. Ne? Suriye'de mi? Be beklesin. Geliyor. Sedat.
Hı.
On dakikası. Başka?
Burası evimizin yatak odası bölümü. E, duş ebeveyn banyomuz var, balkonumuz var. Ev üç cepheyi görüyor. Çekiyor mu?
Ne?
Çekme mi? Gel şurada çek.
Merhaba. Bu Nazmi arıyor, ben cevap vermiyorum.
Dedim mesaj attım. Abi dedim Mehmet Ali bana versin.
Ne?
Sıkıntı yok abi, olursa çeksin artık. Ee, şey yapalım. Elektrikli olur olur.